Merhaba arkadaşlar. Bugün bütçe yapmanın beş faydasından bahsedeceğim. İşte bütçe yapmanın bize ne gibi faydaları var? Ee, neden önemli bütçe yapmak? Bunlarla e, konuşacağız. Bir kere birincisi kontrol altındaki gelir ve giderler. Yani gelirimizi etkin bir şekilde kullanmak, işte giderlerimizi nereye harcadığımızı bilmek ve bu işte e, gereksiz harcamalarımızı engelleyebilmek için e, bütçe yapmak bir kere çok önemli. İkincisi borç azaltma ve kapatma. Şimdi borcumuz, e, belli bir borcumuz varsa işte harcamalarımızı e, yani gelirimize göre ayarlayıp işte belli bir borcu da kapatma üzerine bir bütçe yaparsak düzenli şekilde borcumuzu azaltabilir ve zaman içinde bitirebiliriz. Finansal hedeflere ulaşmak. Bu finansal hedeflere ulaşmak derken burada işte uzun vadede e, finansal özgürlük gibi bir hedef olabilir ya da işte kısa vadede bir ev almak, araba almak gibi hedefler üzerine olabilir. E, finansal hedefleri kendimize koyarak işte ben her ay şu kadar işte bir yatırım yapacağım gibi e, ve bu şekilde hedefime ulaşacağım gibi bir planla e, belli bir bütçeyle bu hedeflerimize de ulaşabiliriz. Tasarruf ve acil durumlara hazırlık. İşte tasarruf fonu, kendimize bir tasarruf fonu yapmak, acil bir durumda kenarda bir paramızın olması için bütçemizi yapmak çok önemli. İşte buna bir e, her ay belli bir pay ayırıp böyle bir e, kendimize bir işte tasarruf ve acil fonu, acil durum fonu gibi bir e, para ayırabilmek de son derece önemli bütçe. E, stressiz daha iyi bir gelecek. İşte geleceğe dair planlarımızı yaptığımızda işte her ay düzenli bir şekilde para e, ayırmak ve bunu sadece birikim olarak yeterli değil kesinlikle. Zaten enflasyonun yüksek olduğu bir ülkede yaşıyoruz. Ee, sadece birikim yapmak yeterli değil. Bu yaptığımız, ayırdığımız tasarrufları da işte dolar olur, euro olur, e, borsa olur ya da işte yabancı ülkelerin borsaları olur, fark etmez. Yani bir şekilde bir yatırıma yönlendirmek. Herhangi aklınıza gelecek tüm yatırımları işte kendiniz değerlendirebilirsiniz. Herhangi bir yatırıma aracına yönlendirilerek e, geleceği daha stressiz, daha iyi bir gelecek içinde e, kendimize işte belli bir hedefler koyabiliriz. Bütçe yapmanın bu şekilde bize beş faydası var. E, her ailenin bir bütçesi olması gerektiğini düşünüyorum. Herkesin bir bütçesi olması gerektiğini düşünüyorum. Bu yüzden bu beş neden çok önemli arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Beğen, beğendiyseniz yorum yapıp abone olmayı unutmayın. Çok teşekkür ederim.